Evet arkadaşlar, Honda PCX motora GP kompozite ait koruma demiri montajını sağlayacağız. Öncelikle bu malzemeler 3 parçadan oluşmakta ve ürün birebir gelmektedir. Burada dikkat edilmesi gereken en büyük özellik, burada koruma demirinin, arka koruma demirini monteleyeceğimiz arka bölümdeki civatalara ulaşabilmek. Bunun için öncelikle koltuğumuzu kaldırıp burada bulunan iki adet vidayı ben söktüm arkadaşlar. Buradaki iki adet vidayı söktükten sonra şuradaki tırnakları elimiz vasıtasıyla şu şekilde vurarak, şu şekilde ittirerek malzemeyi şu şekilde çıkarıyoruz. Bakın arkadaşlar, burası çok önemli. Eğer ki malzemeyi çıkarırken uyguladığımız kuvvet fazla ya da eksik olursa burada şöyle tırnaklarımız mevcut. Bunların kırılmasına sebep olabilir. O yüzden bu tırnakları kırmamak açısından biraz hassas ve dikkatli davranmanız gerekmekte. Motora monte edeceğimiz ön koruma demir bağlantısı olan şu ürün şu şekilde iki parçadan oluşmakta ve bu ürünün şuradaki delikler tam motorun altında kalan beyni bağlayan şuradaki iki vidayı sökerek buraya önce bu iki ürünü tam birebir olacak şekilde, şu şekilde görebiliyor musunuz görmüyor bilmiyorum ama şöyle monteledikten sonra diğer ürünü de şu şekilde monteliyoruz birbirine. Ürün bu şekilde montelendikten sonra ön koruma demir ayakları buna oturuyor. Şimdi montaja geçelim.
Neredesin Pango?
Aman güzel yavaş yürü aman, çok güzelsin güldüğün zaman. Yapmıyorum sana hiç falan filan, ara beni yaparız mutlaka plan. Nasıl dersen first date mi bilmem, olabilir of of maybe. Kanıma giriyorsun tabi çok sevdin, yanıma gelmelisin my baby. Maşallah 40 bin kere söyledim ah, barikat kurdum cano yollarına. Ne benimle ne de yarınlarıma, yandık baba sevda ocağında. Giden gider kalan kalır tabi yakmadım bunu. İçmedim bir şey, tek bir kelime etmeden de çıktın. Dikkat et güzel düşmeden yürü.
Aman güzel yavaş yürü canım cananım, yoldaki taşa değersin neden o güzelim? Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin neden o güzelim? Aman güzel yavaş yürü canım.
Cananım, yoldaki taşa değersin. Neden o güzelim? Sen öyle bir güzelsin ki canım le cananım, dokuz kardeşe değersin. Neden o güzelim, vay vay.
Koruma demir montajımız sona ermiştir.
Beş kişi.
Şu şekilde ürünü size göstereyim. Gp kompozit. Kalitenin adresi.